Alman lazım, yemen lazım, sonra farkı görmen lazım. Alman lazım, yemen lazım, sonra farkı görmen lazım. Afyon'dan vekilime taze taze kaymak lazım. Kaymak lazım, kaymak lazım, vekilime kaymak lazım. Kaymak lazım, kaymak lazım, vekilime kaymak lazım.
Tavşan çavuş nerede? Gel ha. Hozat'ta düğün varmış, gitmemiz gerek. Gitmezsek çok ayıp olur ha.
Ben gelemem. Kusura bakma.
Drake zaten gelmiyor ha.
İyi hadi gidin o zaman.
Bilezikleri aldınız. Mamostaya rezil olmayak ha.
Lan bu gırtlağını siktiklerimin düğüne gidiyor lan kızıl kafalar. Yürüyün saldırıyoruz hadi.
O yemine emine o yemine. Allah yanlış edeni koysun cehenneme.
Yürüyün lan amına koyduklarım, şunu delelim amına.
Allah ya ne oluyor?
Aa! Ananı avradını siktim ibneleri. Beni delmeyin lan, tavşanı delin göt verenler. Amına koydum ibneleri ya yürü.
Aa ola hayda geliyor.
Höst, kapıyı kapattı. Lan kapıyı kapattı diyorum amına koydumun ibneleri, gelmeyin lan. Lan tavşan bana bak, kaleyi bana teslim et oğlum, yoksa seni elek gibi deleceğim ha. Amına kodum. Göt veren ibne. O? Vay orospu çocuğu, senin amına koymazsam ecdadını sikeceğim seni. Vurun lan ibneyi.
Aa 3 tane indirdim. Aha da 6 tane indirdim. Ama dur ya, bir tanesi yarım porsiyondu zaten. 8,5 etti böyle. 9,5.
Gel lan buraya amcık, aha da yakaladım seni. Ellerini kaldır lan hayvan oğlu hayvanı seni. Ha, keser döner, sap döner, gün gelir hesap döner derler. O, ne oluyor? Hı? Tabancayı sıkıştırdık ya. 7.65 miydi bu neydi?
Ula ver onu bana bakayım ya. Ula tetiğe basmamışsın Haydo.
Ver. Hı?
Ya Haydo darlattın beni ya. La ilahe illallah ya. Yapacağın işi.
Lan amına kodumunun, aç lan kapıyı, aç lan amcuk. Şemistan! Del lan şu kapıyı amına koyduğumun içeride. Ha? Gelme kafasını siktiğim dur. Ya aha bu Haydo nereye gitmiştir ya?
Ula ala bu kanunu siktiğimi ya.
Uy, ne etmişler sana ki babam ya? Oğlum Şemistan çek yayı fırlat beni, yarrak gibi uzayım oraya, hadi bakayım. Lan nereye ateş ettiğini bilmiyorum dangalak amına kodum sala.
Ay bilemeyecek ne var, gez göz arpacık birleştirip basıyorum. Lan! Beni vurdun amına kodumunun.
<laughs> Lan o tarafa ateş ettim, nasıl sana mermi gelecek amına koduğumun topu toşu seni yarram.
Ya bak her seferinde beni vuruyorsun, ağzına bokumu koyacağım senin ha. Gerizekalı.
<laughs> Bam! Aha!
Ula Haydo, tokat inliği öyle mi çalınır ula göt?
Askerler bırakın oynamayı elli. Aa orada duruyor tavşanın deli. Yürüyün ula, yürüyün saldırın. Amına koydum.
Aha geliyor bok yiyenler.
Amasını avradını siktimin öküzü seni. Kaç şimdi kaç. Devenin örgütünü sikeyim seni.
İleri bu sefer sıkıştırdık Deyyus'a.
Ananı avradını sikeyim.
Kaç ula Lazoli.
Amına kodumun çocuğu. Ananı avradını sikeyim. Ananı avradını sikeyim. İbine. Höz!
Teslim ol Haydo.
La durun lan.
Ben adamın gırtlağını söküyorum ha.
Ya siz de durun, bir gelmeyin durun ya. Bak çarpışacağınız ha.
Daha da bir yere kaçaman oğlum.
Durun lan.
Eşek gibi oldum amına koyayım.
O zaman ben neyim?
Ula bence ikiniz de eşşoğlu eşeksiniz.
Alman lazım, yemen lazım, sonra farkı görmen lazım. Alman lazım, yemen lazım, sonra farkı.